İYİ Parti olarak biz engelliliği bir bireysel farklılık olarak görmüyoruz. Bir hak meselesi olarak değerlendiriyoruz ve eğitimden sağlığa, adaletten ulaşıma, istihdamdan sosyal yaşama kadar her alanda bu hedefi gerçekleştirecek politikalar üretmekteyiz. Çünkü biz erişilmez eğitimi, erişilmez sağlığı, erişilmez adaleti, erişilmez istihdamı, erişilmez bilgi ve iletişimi, erişilmez binaları, mekanları, ulaşımı, ne yazık ki basma kalıp ön yargıları, bakış açılarını, değerleri ve kişileri biz ya da ötekiler diye ayırmayı reddediyoruz. İYİ Parti olarak söz veriyoruz. Sağlığa, eğitime, bilgiye, çalışma hayatına, adalete, toplumsal yaşama, karar alma mekanizmalarına ve siyasal hayata tam ve etkin şekilde katılımın önündeki engelleri kaldıracağız. Çünkü hedefimiz yaşamı erişilebilir kılmak. Öncelikleri doğru olarak belirlediğimizde, fırsat eşitliğini sağladığımızda, kaynakları hakça bölüştürdüğümüzde, ortak aklı ortaya koyan politikalar geliştirdiğimizde sorun ve engellerin üstesinden geleceğimizi biliyoruz. Farklılıklarla birlikte yaşadığımız, yenilikçi değişimi kucakladığımız, gelişen ve birlikte var olan bir yaşam kültürünü oluşturmak için biz hazırız. Hedefimiz toplumda tam ve etkin bir şekilde katılımın önündeki tüm engelleri kaldırmaktır. Bilin ki çok az kaldı.